Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı, çok güzel, çok harika bir model göstereceğim. Çok da kolay, çimenleri çok kolay ilerliyor arkadaşlar. Herkesin kolaylıkla yapabileceği çimen. Yine üst sırası da e, çok zevkle işlenebilecek bir model. Hani e, öğren, öğrenildiğinde, el alıştığında çok kolay olabilecek bir model. E, iplerimin renk numaraları altı yüz elli altı numara bir altın başak yeşil ipim var. Şöyle de bir kırk yedi numara turuncu bir ipim var. Bunun, bu da altın başak. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Ee, siz e, yazmanızın renkleriyle uygun olan renkleri kullanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, abone ol yazısını tıklayarak da kanalıma ücretsiz abone olup bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde ilmeğimi ilk kutucuğumun altından girdirdim. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Şu şekilde. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın altından dolanarak buradaki yuvamı oluşturdum. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğnemizi yanındaki kutucuğun içerisinden giriyorum. Bu şekilde. Tekrar bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yaptım. İki kez doladım. İki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın da altından dolanarak yuvamı yaptım. Buradan aşağıya yine sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, burada beş tane sık iğne yaptım. altıncı sık iğnemizi yandaki kutumuzdan girip giriyoruz bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Yine örümceğimi ayarlıyorum. Örümceğimiz çok geniş olmayacak, çok da kısa olmayacak arkadaşlar. Şu şekilde ölçtüğümüzde iki tığ battılık, iki buçuk tığ battılığa yakın örümcek yapıyoruz. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim.
iki, iki, iki şeklinde çıkarak burada trabzanımızı yaptık. üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım. Burada yuvamı yaptım. Bu yuvalara üst sıramızda yaparken kullanacağız. üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. altıncı sık iğnemizi aynı kutucuğumuzdan değil, hemen yanındaki kutucuktan batıyorum. Çok yakın olsun istemiyorum çünkü. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Şu şekilde bir örümcek yaptım. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Kapattım. Buradan aşağıya yine sık iğne yaparak iniyorum. Dediğim gibi örümceğim, şey, çimenimiz örümceklerden oluşuyor ve çok kolay, çok şık, herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir çimen. üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. altıncı sık iğnemizi hemen yanındaki kutucuktan giriyorum. Bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimizi birazcık daha küçük yapabiliriz. Bu şekilde. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki. Burayı tekrar alıyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Bu şekilde devam ettiriyoruz çimenimizi. Bu şekilde göstereyim hemen hızlıca ben. Çimenimizin duruşu bu şekilde olacak arkadaşlar. Ee, şimdi hemen hızlıca ben burada kalan çimeni tamamlayıp üst sırasına geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, hızlıca şimdi üstün yapımına geçelim. İlmeğimi oluşturdum bu şekilde. Alıyorum örneğimi elime. Burada ilk yaptığımız yuvadan giriyorum. İpimi buraya sabitledim şu şekilde. Burada ilmek tut toplayacağız. Tutuyorum ilmeğimi.
iki, üç, dört, beş tane ilmek topluyorum. Şimdi her ilmeğimde iki tanesini çıkıyorum. bir, iki, üç, dört kere de iki iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İlk aradan giriyorum. Tutuyorum burada ilmeğimi. İkinci aradan girdim. Üçüncü aradan girdim. Bir dakika tutuyorum. Bu şekilde. Bu şekilde dört tane aldım şimdi. iki iki çıkarak bunları da daraltarak yukarıya doğru çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine ilk aramdan girdim baş almadan. Tutuyorum ilmeğimi. Yine ilmek topluyorum. Tutuyorum. İkinci arama girdim. iki, üçüncü arama girdim. Bu şekilde. Şimdi bunu da yine iki iki alarak çıkıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu yaptığımız aradan girdim, kapattım. Tuttum ilmeğimi. İkinci aradan girdim. Bu şekilde. Bir kez baş aldım, ikisini birlikte çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu yaptığım aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. En üstte tekrar bir tane daha araya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı araya girdim. Kapattım. Burada üç tane, en tepede üç tane yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Bir alttaki boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Aynı araya girdim. Baş almadan kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Alttaki araya girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Baş almadan buraya da kapattım. Tekrar bir zincir çektim.
Tekrar en alttaki araya girdim. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört tane de buraya zincir çektim. Aynı yere tekrar girdim. Bu şekilde. Şöyle bir görüntü elde ediyorum. Bir sık iğne ile de yeşil yuvamdan girdim. Bir tane zincir çektim. Şimdi burada isterseniz örümcekle, isterseniz de zincirle yan tarafa geçebilirsiniz. Ben örümcekle geçeceğim. Bir tane örümcek yapıyorum. Tekrar yandaki yuvaya girdim. Bu şekilde. Burada tekrar ilmek topluyorum. Tutuyorum ilmeğimi. iki, üç, dört, beş tane ilmek aldım. iki iki şeklinde hepsini çıkıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört kere de çıktım. iki iki alarak dört kere de çıkıyorum. Burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. İlk aradan baş almadan girdim. Yine ilmek topluyorum. Tuttum. İkinci araya giriyorum. Aralar karışık gibi görünüyor ama arkadaşlar girdiğinizde o kadar karışık olmadığını göreceksiniz. Üçüncü araya girdim. Çıkarken bir tane ilmek alarak çıkıyorum. Dördüncü araya girdim. Şu şekilde bir tane ilmek aldım ve çıktım şu şekilde. Bunları da iki iki şeklinde çıkıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İlk ilmekten girdim. Tutuyorum ilmeğimi. Yine girdim. Son ilmekten girdim. Yukarıya çıkarken de daraltarak çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İlk yerden girdim. Tutuyorum ilmeğimi. İkinci yuvamdan girdim. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim yuvamdan. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim yuvamdan. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı yuvadan üç kere üç tane kirpik yapıyorum en tepeye bu şekilde. Bir zincir çektim. Bir sık iğne ile hemen bir alttakine giriyorum. Şu şekilde göstereyim. Belli zaten yerleri.
bir, iki, üç, dört zincir çektim. Battım. Bir sık zincir çektim. Bir sık iğne ile bir alttaki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Baş almadan aynı yere girdim. Bir tane zincir çektim. Baş almadan tekrar bir alttakine giriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Baş almadan tekrar buradaki yuvadan da girdim. Bir tane sık iğne ile büyük yeşil yuvamdan giriyorum. Tamamladıktan sonra bir tane de zincir çekip bir örümcekle yan taraftaki yuvaya geçiyorum. Bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok şık bir model oluyor bu şekilde. İplerin renk uyumu da bir harika oldu. Siz de dilerseniz e, turuncu renkli bir yazmaya çok harika bu modeli uygulayabilirsiniz. Ben hemen hızlıca burada iki üç tane daha yapıp size çoğalmış halini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben yanına iki üç tane daha yaptım şu şekilde. Modelimizin duruşu bu şekilde. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama da bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp e, yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yanında çıkan bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de videomun altındaki beğen butonuna basarak videomu beğenebilir. Yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.